Herkese merhaba. Kuru patlıcan ve kuru biber aldım. Bakalım nasıl çıkacak. Bugün kuru dolma yapacağım. Bunları haşlayacağım. on dakika haşlanacak. O sırada da iç harcımı hazırlayacağım. Sonra dolduracağım. Harcımı böyle e, ekşili, bol sumaklı ve e, acı yapıyorum. Pişerken sade su yerine böyle salçalı, yine ekşili e, su koyup o suda pişiriyorum arkadaşlar. Herkes çok beğeniyor böylece. Böyle haşlayıp süzgece aldım. Soğuk sudan da geçirdim. Çekmeyi unuttum. Bu kadar arttı. Şöyle hepsini doldurdum. Şimdi tencereme dizeceğim. Sonra pişmeye bırakacağım. Böyle patlıcanları alta, biberleri üste koydum. Kalan iç harcımı da buzluğa attım. Bu kapta yine azıcık salça, birazcık nar ekşisi ve sulandırdım şimdi. Böyle sarma taşımı koyuyorum ki açılmasınlar. Şimdi bu suyumu da ekliyorum şöyle. Birazcık daha su koyacağım. Şimdi şöyle kapağımı da kapatıyorum. Artık pişirmeye alıyorum. Ben e, en küçük de böyle yavaş yavaş pişiriyorum. Kısa, kısa alıyorum. Böyle bir buçuk saat kadar yavaş yavaş pişiriyorum. Bu, bu da lezzetini etkiliyor gerçekten yavaş ateşte pişirmek. Denemenizi tavsiye ederim. Bugün yılbaşı akşamı, hani normalde özel bir şey yapmıyoruz. Arkadaşlar çağırmış, ben de elim boş gitmeyeyim dedim. Şöyle ıslak kurabiyelerden yaptım. Şimdi onları şerbete batıracağım. Ee, bir de böyle o arkadaşımız da Adanalı, şöyle biberli içi hazırladım. Ee, hamurum mayalanınca da onu da pişireceğim. Zaten tarifler var diye tarifini vermedim. Ee, bu sefer şerbetim sıcak. Ee, kurabiyelerimi soğuttum çünkü şerbeti unutmuşum yani ev ee, böyle biraz şerbetim var sanıyordum, dedim o soğuk zaten. Kurabiyeler sıcakken yaparım ama onu kullanmışım. Neye kullandığımı hatırlamıyorum. Şimdi hemen hızlıca şerbet yaptım. Kurabiyelerimi soğuttum bu sefer. Şöyle sıcak şerbetimi atıyorum.
Kurabiyelerim bu şekilde oldu. Bunları da Ferhat'a ayırdım. Biberlerim de hazır. Biz yemek yiyene kadar onlar da pişsin. Kuru dolmalarımız bu şekilde görünüyor.
Ağaç hazır değil mi? Noel ağacı. Tamam, bu da çok güzelmiş.
Bu da güzel.
<laughs> Ne böyle? <laughs> Tokana bir bakayım. Şapkalı toka. Çok güzel olmuşsun ya. <laughs> Şöyle gidiyoruz.
Hadi çağırmadınız mı saçları?
Çağırdık.
Bak.
<laughs> Şöyle tabak hazırladık. Öksürüyor gece, uyumadı. Böyle kuru dut vardı. Onu böyle internette kaynatıp böyle suyuyla tanesiyle içiriyorlar. Şimdi onu deneyeceğim. Rabbim inşallah, inşallah şifa versin. İşte bu seni iyileştirecek. Hadi anneciğim.
Ama korkuyorum.
Korkunç değil bu, dut bu.
Neden?
Bu meyve bu. Al. Şimdi bir kargom geldi. Sizinle beraber açmak istedim. Aşırı uyguna aldım ve gerçekten çok güzel gelmiş. Çok beğendim. Bugün hemen giyeceğim. Eşim voleybol hakemi oldu. Bugün onun maçını izlemeye gidiyoruz. Geç kaldık. Hızlıca evden çıkıyoruz.
Yani çıktım beş dakikaya geldim, anlamadım ki ben de.
Evet artık. Melek bak başlayacak şimdi. Ses geliyor.
Melek orada kalın. Son sayı. Efendim mi? Gideceğiz zaten. Biz maçtan sonra yine çocuk köyüne geldik. Bu sefer erkekler de girdi. Kalabalık. Bizimkiler burada. Fero'yu da getirdik. <laughs> Aşkoş. Melek. Oo, kaç kaç kaç. Kahve içmeye geldik. Artık eve gidiyoruz.
Gece on ikide bir tane kızım.